İtalya koronavirüs salgınıyla boğuşuyor. Hem ölümler hem de vaka sayısı artıyor. Şu ana kadar virüsten 631 kişi yaşamını yitirdi, 10 binden fazla kişide virüs tespit edildi. Başbakan Giuseppe Conte alınan önlemleri açıkladı, halka evde kalın çağrısı yaptı.
Non ci sarà più una zona rossa, non ci sarà più la zona 1 e la zona 2 della penisola.
Artık zaman kalmadı. Hepimiz İtalya'nın iyiliği için bir şeylerden vazgeçmeliyiz. Bütün ülkeyi kırmızı bölge ilan ediyoruz.
Ci sarà un'Italia, un'Italia zona protetta.
İtalya'nın geleceği ellerimizde. Bugün doğru karar evde kalmak.
Saranno quindi da evitare
Başbakanın açıklaması sonrası Roma'da halk süpermarketlere akın etti. Raflar kısa sürede boşaldı. Ülkede panik havası hakim. Türkiye'nin Roma Büyükelçisi Murat Salim Esenli, İtalyan hükümetinin kararlarını TRT Haber'e değerlendirdi. Türk vatandaşlarına seslendi.
Bu alınan kararların tabii nasıl uygulanacağını bugün göreceğiz. Bugün ilk gün. Tabii İtalya'nın toplamında 50 bin vatandaşımız var ortalama. Onlardan da ricamız sosyal medyamızı hem Büyükelçiliğimizin hem de bizim Milano Başkonsolosluğumuzun sosyal medyasını takip etmelerini kendilerinden özellikle rica ediyoruz.
Se è finita andiamo in pace.
Vatikan Devlet Başkanı Papa Francis, hükümetin evde kalın tavsiyesinin aksine rahiplere hastaları ve sağlık görevlilerini ziyaret etmeleri çağrısında bulundu. Rahiplerin sağlık görevlilerine destek olmasını istedi. TRT Haber'e konuşan Vatikan Büyükelçisi Lütfullah Göktaş ise ölümcül virüsün tecrit edilmeye çalışıldığını vurguladı. Önlemlere dikkat çekti.
En önemli hedef burada virüsün olabildiğince tecrit edilmesi. Bunun için de insanların toplu halde bir arada olmalarına yol açacak tüm faaliyetlere son verilmiş vaziyette. Yani iş ya da sağlık açısından bir zorunluluk olmadıkça vatandaşların ortalıkta dolaşmaması gerekiyor.
İtalya'da onaylı iş ve sağlık sebepleri dışında ülkede serbest dolaşım yasaklandı.
a questo territorio.
İlk ve orta dereceli okullar ve üniversiteler kapatıldı. Spor müsabakaları durduruldu.